Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow.
Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun kardeş? İyisin?
Vallahi iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi, Allah hayırlı yolculuklar versin kardeş.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hadi o zaman yolculuk başlasın.
Takımları almışsın yine.
He, aldık bakalım. Bir dedik sana yarenlik edelim, eşlik edelim. Hadi yolculuğumuz başlasın o zaman. Evet arkadaşlar, yolda biraz kamyon arıza yaptı. Onunla uğraştık. Sizi şöyle Demre'nin güzel manzarasıyla baş başa bırakıyorum.
Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside.
Sağ serbest geç.
In the rush of the breeze, love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into
Minik dostlara bak hele ya. Minik dostlara bak ya. He?
forever, wild and free, even in dark skies.
Yanmıyor.
The light remains through every
Çok güzel ya. Bayılıyorum buraya ya. Antalya'nın en güzel ilçelerinden birisi burası ya. Güzelim cennete geldik. Avlanacağımız yer şurası arkadaşlar. İncirli plaj olması lazım. Yanlışım yoksa gittiğim zaman yine bakarız oraya da İncirli plaj olması lazım. Ya muazzam bir yer ya. Bayılıyorum ben buraya ya. Arkadaşlar şiddetle buraya gelmenizi tavsiye ederim. Mükemmel ötesi. Doğa, tarihi, bambaşka bir şehir burası ya. İleride emekli olursam yaşayacağım küçük koylardan, vilayetlerden birisi burası. Kaş. Evet, Meis Adası tam karşısı işte. Burası da Yarımada arkadaşlar. Şöyle elime göstereyim. Bizim Yarımada.
Şoförüm günaydın.
Günaydın var.
Şoförümüz biraz yoruldu arkadaşlar. Gece arabalar biraz arıza yaşadık. Ondan dolayı onunla uğraştık gece. Biraz geç oldu ama sağ salim Kaş'a geldik çok şükür. Burası da avlak yerimiz. Nereye geldik? Evet, şurası. Evet arkadaşlar, ilk atış kuzu palazı aldım bir tane. Bunu şimdi suya geri iade edeceğim. Gel bakayım buraya. Evet. Evet gitti. Şöyle manzaramı da göstereyim size. Peşinde olan herkese rastgele. Evet arkadaşlar. İkinci atış, ikinci balık. Peşinden de zaten bir sürü balık geliyor. Bakın görürsünüz şu anda. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak peşinde de kuzular var. Jike saldırıyorlar. Bak. Arkasındaki kuzuları görüyor musunuz? Az önce zaten jikte çift yakaladım. Video çekeyim derken <laughs> düşürdüm. Bunu da birazdan salacağım.
Hmm.
Heh. Bak korkma korkma atıyorum. Arkadaşlar şurada dört tane kuzu palazı aldım. Birkaç vuruş aldım. Ama yüzenler çoğaldı. Atış mesafeme geldiler. Ben de şu buruna doğru gidiyorum. Bakalım. İnşallah büyükleri denk gelir diye tahmin ediyorum. Kuzu başlamış ama daha var yani. Palazları attım. beş yüz altı yüz gram civarıydı. Onları saldık suya. Bakalım inşallah daha irilerini denk getiririz şurada. Şu Meis Adası'na karşı.
Buruna geldim arkadaşlar. Burası biraz daha derin. Şöyle şu tarafa doğru atacağım. Kepçeyi mepçeyi hazırladım. Oltamız burada. Savage Sat serisi sekiz on sekiz gram atarlı. Şöyle makinayı da kombinleyeyim size. Okuma I T X binlik makine. Üzerinde Shimano K iki ip var. Yine Savage'in on sekiz gram Slim Minnow iki var. Zebra, Globe Zebra. Peşinde olan herkese rastgele. Evet arkadaşlar, bir kuzu palazı daha aldım. beş etti bu. Bunu da ait olduğu yere geri, geri iade edeceğiz. Şimdi devlere fısıldamaya geldik. Diğer tarafta denedik. Büyük kuzu yok. beş tane kuzu palazı aldık. Onları da geri sardık arkadaşlar. Bura benim eski meralardan. Burada çok güzel baraküdalar aldım. Çok güzel kuzulara kopattırdım. Devasal devasal burada balıklar var. İnşallah görüntüye de alırız. Çok iri yazılı orkinoslar var burada. Bakalım. Zaten spor amaçlı geldik. Buraya arkadaş nakliye getirdik Kaş'a. Ben de yanında ona yarenlik ettim. Tutsak da büyük balık da alsak alıkoymayacağız. Suya salacağız onu. Hadi peşinde olan herkese rastgele. Baraküdalar görünüyor mu bilmiyorum da. Çok güzel baraküda sürüsü var. Yakalarsam birazdan kadraja alacağım onları. Evet arkadaşlar, yakaladığım balığın peşinden sülalesi geldi. Gel seni salacağız, gel. Gel. Bak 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 sülalesi geldi arkasından. Bak. Görüyorsunuz mu? Kuzu sürüsü var şu anda. Gel bu tarafa.
Arkadaşlar yedi mi sekiz mi sayamadım ama güzel bir palaz daha aldık. Hadi bakalım güle güle. Oh, bir tane de burada dolanıyor. Aldım. Arkadaşlar double yaptık bu sefer. Bunlar kuzu. Kuzu kuzu. Evet yavru bebek bunlar. Evet arkadaşlar. Bunu da salamını yapıyoruz.
Aldım. Vuruşanını yakaladık herhalde arkadaşlar. O da vicdani limit. Hem kuzu palazı. Bunlar daha bebekler. Evet arkadaşlar. Bunu da suya geri iade ediyoruz.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Sebek sağlam ya da double.
Oha Şeyma, burası çökmüş. Bak gel.
Video çekiyorum hanımlar.
Ha, video mu çekiyorsunuz? Ay, kamerada çıktım. Şurada. Abi bir şey diyeceğim. Ee, siz bu tarafta tutsanız biz o, bu tarafta tutsanız biz o tarafta atlasak olur mu?
Ne tarafta? Ben o tarafta atarım ama. Siz burada atlayın, olur mu?
Ama oradan çıkarken ortaya ve videoyu şey çıkın.
Ben oraları, oraları keserim. Buradan çıkabilirsiniz. Video şuraya alayım. Bu tarafa alayım.
Tamam.
Siz buradan çıkabilirsiniz. Tamam.
Oğlum kafayı düşünme bak var ya.
Bakmıyor ki.
Ha?
Bakmıyor. Bak.
Bakmıyor mu?
Atayım mı? <laughs> Bana da.
Ben ayarlayabilirim.
Aa, ses geldi. Bir saniye. Şimdi buraya basınca başlıyor değil mi?
Ne? Ya sen nereye basınca anlıyorsun? Bak beni çekme bak. Beni çekme. Beni çekme oğlum. Beni.
Başlattım.
Biliyor mu?
T V'ye geçti.
Ya T V. Ya mal mısın? Ya T V'ne.
Fotoğraf çektim. Şeyma'nın ayakları çıktı.
Ya bir şey diyeceğim. Sen bunu kullanmasını bilmiyor musun?
Biliyorum tabii ki. Ay, kapattım.
Bilmiyor musun?
Bana versene.
Ya atlayacağım.
Ben de atlayacağım.
İyi atla o zaman. At. O zaman ben atlıyorum. Ben kamerayı çıkardım.
Tamam.
İyi o zaman hadi.
Burada ilk sen atla, atladıktan sonra kamerayı kapat.
Tamam.
Aa, ne yapıyorsun be?
Yok oğlum bakma.
Aldım.
Ay.
Aldım.
Açılıyor.
Bıraktı.
Geliyorum geliyorum. Ölür mü?
Oh my god.
Ölür mü?
Su geçiriyor mu peki o türlü?
Hayır. Hayır geçti.
Ya ne için var bu Duru? Basmaması için mi? Su geçirmemesi için mi?
Evet.
Su geçirmiyor geçiriyor.
Arkadaşlar her her atış bir balık.
Abi onu demin de tutmadınız mı ya?
Demin arkadaşını tuttum.
Abi bana ver.
Şimdi kardeşini tutuyorum. Bu da daha bebek. Bu büyüyecek.
Bana versene.
yirmi otuz kilo olacak.
Ben atayım.
Heh, al sen at. Gel buradan at.
Ya elinden kayacaksın ha.
Dikkat et. Heh. Al, al sen at bakalım. Şuradan tut. Parmağını sok ağzına.
Yok.
Al böyle tut.
Yok. <laughs>
Al, ölecek hayvan.
Ölme.
Kapanıyor mu kendi kendine?
Bekle bekle.
Çınar bunun şarjı mı yok?
Dikkat et. Aman.
<laughs> Gitti kendiliğinden salak. Aç.
Çok büyük.
Yemin ediyorum. Bunu aç açacağım. Çınar ayağını dizini oraya koy. Evet. Evet. Dizini o demire koy.
Çekiyorum. Arkaya bak.
Bak ben dedim sonradan konuştuk diye. Çekilin lan.
Aldım. Aldım. Vuruşanını çekmedim mi?
Bak bak bak.
Gerçek, gerçek, gerçek.
Bokunu gitsin. Gel şimdi peşinden gelenlere bak. Gel buraya gel.
Gidiyorum.
Bak. Peşinden gelenlere bak. Suyu göster.
Kapanmış. Ne yapayım abi? Çekecek de benimki de kapanıyor.
Göster balığı göster.
Bilmiyorum. İşte.
Her atış bir balık. Git büyü de gel. Arkadaşlar bugün Kaş'a öyle gez-, gezmeye geldik. Bir de keşif amaçlı Mera'yı bir tarayalım dedik. Göster arkadaş Mera'yı da. Bir on, on beş yirmi parça kuzu palazı aldık. Limit dahilinde olmadıkları için hepsini geri saldık. Maksat eğlenmekti. Çok güzel bir eğlence yaşadık. E sıcak çöktü. Antalya'ya dönüş vakti geldi. Peşinde olanlara rastgele.